Kundaktaki bebek gibi hissediyorum. Gözlerime kapalı kapılar arkasında duran adamlar yüklendi. Savaş piçlikleri. Çocukların annelerini yiyor tanrısızca. Orospu adamlar dizlerinde. Çocuk ve kadın sallıyor. Kadın ve çocuk sallıyor. Orospu adamlar. Çocuk kanıyla adaletsiz cenk etmekle görevli şerefsiz. Kan içme ritüeline başladı yine. Muharref Tevrat'ın şeytanları. Bulutlar gam katarı. Gökyüzünde kanlı karışık yağmur. Mısralar yaslı. Kudüs duvarına vurdu. Kanadı kırık kuşların yankısı. Şifa bekleyen hastalara bomba yağdı. Et, kemik, şeffaf torbalarda. Vurularak uyandırılan kuşlar şokta. Kutsandı şahmeranların nikahı. 100 milyon dolara. Ah, zahir sayısından ibaret. İnsandan sayılmayan sürüler isimsiz. Yaşam hakkı yok. Hayalleri yok. Yok onların. Dinsizi kendine hayran bırakacak Fatih Sultan yok. Çocuklar, çocuklar göğsümde üşüyor. Ağzında salyalar kudurdu filler. Bir Yavuz daha yok. Cerahat akıyor ümmetten. Ölüm kokuyor sabiler. Yeter Tanrım, yeter. Ezilmesin Filistin ve Kudüs içi çocuklar. Ebabillerini yağsın siccil. Vera sara kasaroha siccil. Ah, naku ravarasana kuda lalafisiha. Yenilmiş ekin tarlasına çevirilsin İsrail. Sur üfle ağızlarına sur. Çekilsin ruhları Ebrehe'nin ateş çivileriyle. Şiddetli katın ellerinde dualar gizli. Bul beni çocuk, bul. Bul beni çocuk, bul. Kalbimin secdeye değdiği, ağzına akıttığım süt aminlerimi yakala gözlerinle.
Kuş çığlığı durduk. Kuş çığlığı. Göğe ve yere, yere ve göğe. Tanrım, duy sesimi. Çocuklar göğsümde üşüyor. Ah! Kuş çığlığı durduk. Göğe ve yere Tanrım. Duy sesimi. Çocuklar, çocuklar göğsümde üşüyor. Üşüyor. Çocuklar göğsümde. Duy sesimi. Tanrım, Tanrım. Ah.